Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yapımı oldukça kolay, çıtır çıtır, tam kıvamında harika bir kıl biber turşusuyla geldim huzurlarınıza. Bunun için öncelikli olarak biberlerimizi toplayarak başlıyoruz. Bizim kendi biberlerimiz ve tamamen doğal, organik yetişmiş olan biberler. Kesinlikle suni gübre, ilaç vesaire hiç kullanılmayan bir bostan burası. Tamamen doğal keçi gübresiyle yetiştirilmiş olan biberlerimiz. Öncelikle bunları toplayarak başlıyoruz ki bence toplamak, insanın kendi yetiştirdiğini toplaması da ayrıca çok keyifli. Gördüğünüz gibi biberlerimizi topluyoruz. Ben yapacağım kadar toplamayı tercih ediyorum. Zaten size öncelikli olarak bir kavanozda sadece fazla uzun tutmamak için tek bir kavanozun yapılışını göstereceğim. Siz istediğiniz kadar malzemenizi artırıp istediğiniz şekilde istediğiniz sayıda kavanozu doldurabilirsiniz. Ama ben videoyu dediğim gibi çok fazla uzatmamak adına tek bir kavanozla yapılışını sizlere göstermek istiyorum. Birçok tarif var bununla ilgili. Ama ben de kendim de denediğim ve çok memnun kaldığım için bu tarifi uygulamak istedim sizlere. O nedenle de dediğim gibi öncelikle bostanımızdan biberlerimizi topluyoruz. Şimdi biberlerimizi topladık ve biberlerin baş kısmını ayıkladıktan sonra sirkeli suda bekletip güzelce temizliyorum ve süzgece alıyorum. Tabii birkaç su daha öncesinde yıkamıştım ben biberlerimi. Suyu süzmesi için bırakıyoruz. Suyunu iyice süzdükten sonra biberlerimizin öncelikle ufak ufak çizikler atıyoruz bıçakla ki içerisine sirkesini ve malzemelerini iyice alabilsin diye. Şimdi 1 litrelik kavanozun içine önce doğradığımız sarımsaklardan 5-6 adet atıyoruz ve biberlerimizi kavanoza doldurmaya başlıyoruz. Ara ara elimizde de içerisine bastırırsak biberlerin hem kavanoza daha çok yer almasını hem de iyice yerleşmesini sağlıyoruz. Boşluklar da o derece azalmış oluyor. O nedenle ara ara bastırmamızda, yerleştirmemizde fayda var.
Yarıya kadar biberleri doldurduktan sonra bir 4-5 dilim daha doğranmış olan sarımsaktan atıyorum içerisine. Kırmızı biberlerimizden de koyuyorum. Hem renk vermesi, isteyenler acı seviyorsa bu şekilde yapabilir ama sevmiyorsa sadece tatlı kıl biber de kullanabilir. Ben 2 tane kırmızı biberi de içine ilave ettim. Bu şekilde kavanozumuzu ara ara bastırarak sıkıca dolduruyoruz. Dibine ve ortasına olacak şekilde sarımsaklarımızı yerleştiriyoruz. Bütün biberlerimizi yerleştirdikten sonra kavanoza kalan sarımsaklarımızı da gene 4-5 parça sarımsağımızı da kavanozun en üstüne ilave ediyoruz. Öncelikle 1 tatlı kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı dolusu kaya tuzu ve 1 çay kaşığı dolusu limon tuzunu ilave ediyorum. Ve sonrasında da en son 1 çay bardağı üzüm sirkesi ilave ediyoruz. Tabii siz isterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Ben üzüm sirkesini tercih ettim. Kavanozu yerleştirdikten sonra, bütün malzemelerini koyduktan sonra kaynar halde suyumuzu vermeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi ara ara hava kabarcıkları da çıkmaya devam ediyor. Bu şekilde yavaş yavaş suyunu kavanozun tam ağzını örtecek kadar ilave edip dolduruyoruz. Bir taraftan da yeni kullanılmamış bir kapak alıp bunu suda kaynattıktan sonra kapağı kavanozumuzun ağzını sıkıca kapatıyoruz. Kapağın hem yeni olması hem de sterilizasyonu oldukça önemli. Bu nedenle kapaklarınızı mutlaka kaynatarak kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Suyunu siliyorum. Turşumda biberlerin üzerine çıkacak kadar da kaynar suyunu ilave ettikten sonra kapağımızı ağzını temizleyip kapatıyoruz. Evet, ben iki geri bir ileri şeklinde kapatmayı hep tercih ediyorum ki bu şekilde hiçbir şekilde atma olmuyor. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay ama bir o kadar da lezzetli, şahane, çıtır çıtır bir turşu oluyor arkadaşlar. Tabii ben daha önce de yapmıştım zaten. Yaptıklarım mesela bunlar 2 hafta önce yaptıklarım. Bu şekilde sapsarı, altın renginde son derece çıtır çıtır turşularımız oluyor. Evet arkadaşlar, şimdiden deneyecek olan arkadaşlarımın ellerine sağlık, afiyet, şifa olsun. Başka bir tarifte görüşmek ümidiyle esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.